Doğru Parti Genel Başkanı Rıfat Serdaroğlu Gaziantep'te İl Kongresi için kente gelen ve çeşitli ziyaretlerde bulunan Serdaroğlu gündeme ilişkin GRT Haber mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Gaziantep'e minnettarım derken ekonomi üzerinden iktidarı eleştirdi. Gündemden düşmeyen erken seçim hakkında da Genel Başkan bakın neler söyledi.
Doğru Parti Genel Başkanı Rıfat Serdaroğlu partisinin Gaziantep 1. Olağan İl Kongresi'ne katılmak üzere Gaziantep'e geldi. Kentte çeşitli temaslarda bulunan Serdaroğlu, Ay Medya Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Ay'a nezaket ziyaretinde bulundu.
Zemin oryantasyonu kalmamış.
Serdaroğlu'na Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Basri Şentürk, Gaziantep İl Başkanı Murat Arpacıoğlu, Şahinbey İl Başkanı Mehmet Neşet Mazıcıoğlu, Şehitkamil İlçe Başkanı Mehmet Şakir Kabakoğlu eşlik etti. Ziyarette ülke gündemiyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Rıfat Serdaroğlu, Türkiye tarihinin en sıkıntılı döneminin yaşandığını söyledi.
Maalesef bugünlerde tarihinin en sıkıntılı dönemlerini yaşıyor. Ekonomik olarak, siyasal olarak, iç ve dış politikada çok ciddi sıkıntılarımız var. Bu sıkıntılar olur, aşılır ama bu sıkıntıda olduğumuzun farkında olunması lazım. Ama mevcut iktidar, yani bu bizim tek adam yönetimi dediğimiz yönetim hiçbir şeyin farkında değil. Bu sistemle Türkiye işte çökme noktasına geldi. Ekonomik olarak çöktü. İlk defa Cumhuriyet tarihimizde Merkez Bankası'nın dibi delindi. Hiç böyle bir şey olmadı. Bir sürü krizi gördük biz. Ben bizzat yönetimde olduğum zamanda da gördük kriz. Siyasetin dışında olduğumuzda da millet olarak ekonomik krizi gördük. Ama bu kadar ağır bir ekonomik kriz ve üstelik daha acılarını milletin anca anca hissetmeye başlayacağı kriz görmedik.
52 ilde teşkilatlandıklarını söyleyen Serdaroğlu, yeni kurulan partiler gibi şirket kurmuyoruz dedi.
Biz şu ana kadar 52 ilde teşkilatlandık. Yavaş yavaş kongrelerimizi yapıyoruz. Ama biz gerçekten Türk milletinin milli muhalefet olabilecek şimdilik, ileride de milli iktidar olabilecek partisini kuruyoruz biz. Yeni kurulan bazı partiler gibi şirket kurmuyoruz biz. Yani Davutoğlu olsun, Babacan olsun, bunlar geliyorlar. İşte alın size şu kadar para, bir senelik masrafınız, gelin bunu yapın diyorlar. Yani şirket kurar gibi parti kurmaya kalkıyorlar. Bizde öyle bir şey yok. Bizim işimiz ağır gidiyor ama sağlam gidiyor. Bizde gönül bağı var, memleket sevgisi var, Türk milletine olan saygı var. Bizim de borcumuz bu millete hiçbir zaman bitmez.
Türkiye yanıyor diyerek sözlerini sürdüren Genel Başkan Serdaroğlu sözü ekonomiye getirdi.
Gaziantep'lilere ne söyleyebiliriz özelde? Şimdi bir evde yangın varsa işte üst kattaki odadaki yatağı değiştirelim veyahut oturma odasındaki koltuğu değiştirelim derseniz doğru yapmamış olursunuz. Boşa zaman harcarsınız. Ben Türkiye yanıyor diyorum şu an.
Türkiye'de insanlar sağlıklı beslenemiyorlar şu an. Aç kalıyor insanlar ve insanlar ısınamıyorlar. Yani bir iktidarın görevi asla insanlarını bu duruma düşürmek değildir. Değil. Ama Türkiye'nin kaynaklarını çok az bir zümreye, kendi yandaşlarına, kendi o beşli çete denen çeteye akıtıyorlar. Bu tabii çok ciddi bir sıkıntı yaratıyor.
Genel Başkan Rıfat Serdaroğlu erken seçim olur mu sorusuna da cevap verdi.
Normal bir iktidar olsa Türkiye'de şöyle otururuz biz sizle konuşuruz. Yani bu ülkenin iki vatandaşı olarak. Dışarıda ne gibi olaylar olabilir? Örnek Kazakistan'daki olayın Türkiye'ye yansıması nasıl olur? Ne bileyim petrol sıkıntısı ne halde? Bütün iç dengelerimizi ve dış dengelerimizi koyarız ortaya. Bir karara varırız. Ha, bu 6 ay sonra seçime gitmek zorunda burası diye. Ama Türkiye'de zaman, mekan, zemin mefhumunu kaybetmiş bir cumhurbaşkanımız var bizim. Seçimin ne zaman yapılacağını bilemiyoruz. Kimse bilmiyor çünkü Tayyip Bey de bilmiyor, kendi de bilmiyor seçimin ne zaman yapılacağını. Ama şöyle bir düşünceleri var. Ben onları aşağı yukarı 79'dan beri tanırım. Yüksek Seçim Kurulu'nu baskılayıp dediklerini yaptırmak, aklını tamamen kaybetmiş, terör örgütleriyle iç içe girmiş bir İçişleri Bakanı. Bunlar seçim güvenliğini sağlayacak bunlar. Onu da çok iyi tanırım kendisini çocukluğundan beri. Kazanabileceği hileyle bir seçim ortamını hazırlamadan AKP seçim yapmaz. Mesela İmamoğlu'nu görevden alabilirler. Mansur Yavaş'ı görevden alabilirler. Rıfat Serdaroğlu'nu içeri atabilirler. Ama bunların hiçbiri çözüm olmaz. Ben yargılanıyorum. Biraz sonra size söyleyeceğim bir söz yüzünden Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Dünya tarihine bakın dedim bir televizyon konuşmasında. Yatağında ölen bir tane diktatör bulamazsınız. Milleti parçalamış durumda. İşte burnunuzun dibinde Saddam'ı. İnin Suriye'ye, inin Mısır'a, geçin Tunus'a. Yani bir sürü, gidin Güney Amerika'ya. Ben fiili saldırıda bulunmuşum diye bunu söylediğim için dava açtı Tayyip Bey'in tetikçi savcı ve yargıçları. Onlarla da hesaplaşacağız tabii günü geldiğinde. Sırası gelecek, onları biz yargılayacağız. Nasıl yargılayacağız? Hukuk sisteminde tabii biz yargıç. Biz yargıya sevk edeceğiz. Orada yargılanacak onlar da.
Son olarak Gaziantep'li hemşehrilerime minnettarım diyen Serdaroğlu, morallerinizi bozmayın dedi.
Bir defa minnettarım ben. Türkiye ekonomisine bu kadar katkı yapan bir ilimiz yok bizim. Türkiye'nin ekonomisinin bu kadar sıkıntılı olduğu bir dönemde bu kadar çok insanımıza ekmek veren, iş veren, aş veren sanayici arkadaşlarımıza, ticaret erbabına da çok çok teşekkür ediyorum. Hiç morallerini bozmasınlar. Biz bu işlerin altından kalkarız. Kimsenin burnunu kanatmadan.